Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir villa çekimiyle geldim arkadaşlar. Şöyle güzelce villayı göstermeye çalışacağım her şekliyle. Eğer yazın tatile Fethiye'ye gelmeyi düşünüyorsanız burada çok güzel bir villa var. Hazır, hemen iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Önce ben şöyle güzel bir çekeyim. Siz daha sonra karar verin. Şöyle güzelce bir salıncağı var arkadaşlar. Tabii şimdi kış sezonu, bugün ayın 3'ü, 3 Şubat. Burada barbeküsü var. Barbekü bakın.
Animasyonu şimdi veriyorum.
Güzel yeşillik. Şöyle çok da güzel bir havuzu var. Flamingosu bile var <laughs> havuzunda.
Ben de bu akşam gitmeyecektim yani.
Böyle.
Cumartesi.
Şimdi villaya girelim şöyle.
Şey boş hafta sonu.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Girişte böyle çok hoş bir salonumuz var. Televizyonu, koltukları bu şekilde tertemiz, mis gibi. Güzel bir mutfağa sahip. Geniş. Bakın buzdolabı, fırını, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, bir evde olması gereken her şey var. Her detay düşünülmüş. Kapkacaklar var. Her villada olduğu gibi tabii. <laughs> Tabii şu anda kullanılmadığı için buzdolabının fişi çekilmiş. Buzdolabı da var. Şöyle 6 kişilik bir yemek masası var. Bebek sandalyesi de var arkadaşlar. <laughs> Bebeği olanlar için. Bir de bu açıdan şöyle çekeyim sizlere. Evet, salondan hemen ebeveyn yatak odasına giriyoruz. Ve bizi bir jacuzzi karşılıyor. Evet. Kalp şeklinde görüyor musunuz? Çok güzel. <laughs> Çok hoş, güzel detaylar düşünülmüş. Bakın. Evet. Yatak odası da çok ferah. Burada çok güzel bir detay var. Yatak odası çok ferah. Şöyle. Burada da duşakabini var. Evet, tek parçası aynalı düşünülmüş. Çok güzel olmuş bu da. Merhaba. <laughs> Ben de buradayım. Ben yine buradayım. Şöyle tepeden tırnağa göstereyim arkadaşlar. Fethiye'ye gelmek istiyorsanız, buradan villa kiralamak istiyorsanız eğer, saç kurutma makinesi de var bakın.
Düşünebilirsiniz. Ben size iletişim numarasını da veririm. Siz yeter ki gelin. <laughs> Fethiye merkeze 9-10 kilometre falan sanırım. Yine de sorarım ben sahibine. Çok uzak değil. Biz hemen geldik mesela, 5 dakikada geldik. <laughs> Evet, şimdi salondan da bir tane daha kapı açılıyor. Burada da çocuk odası var. Burada da gardırop düşünülmüş böyle yüklük gibi.
Bilmiyorum, evlenmeden
Bakalım içlerine. Battaniyeler, yastıklar, yorganlar, askılar var. Bakın, kıyafetlerinizi güzelce asabilirsiniz. Burası da raflı.
Çalışmadan meşgul kullanır.
Bakın. Süpürgemiz hazır. Ütü masası hazır.
Ben kullanırım.
Evet.
Ben olsam ben öyle yaparım.
İki tane de genç çocuğunuz varsa, yani küçük çocuk da olur gerçi, fark etmez ama hani her türlü sığarsınız. Muhtemelen burası 4 kişilik veya 6 kişiliktir. Tam bilmiyorum. Bunları şimdi soracağım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sizler için soracağım, araştıracağım. Ama bakın çok güzel değil mi? Ben çok beğendim.
Hakkı vermiyor işte.
Bakın burada da ayna var yine. Klima zaten her yerde var. Böyle iki oda bir salon. Güzel bir villa tercih ederseniz bence iyi olur yani. <laughs> Tekrardan yatak odasına gelelim. Bakalım. Şöyle göstereyim bir de size. Evet arkadaşlar, sizlere villanın her detayını göstermeye çalıştım. Ben çok beğendim. Gerçekten de oturulabilecek bir villa. İnsan kendini burada evindeymiş gibi hisseder. Çünkü her şey tertemiz, her şey var gördüğünüz gibi. Mutfağında da yok yok, her şey tam. Süslerine kadar her şey düşünülmüş. O kadar güzel olmuş ki çok beğendim gerçekten de. Evet arkadaşlar, bu sene eğer tatile Fethiye'ye gelmeyi düşünüyorsanız bence burayı kaçırmayın derim. Detaylar için yorumlara yazarsanız oradan sizlere dönüş sağlarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.